Evet, yine inşallah hadislere devam ediyorum inşallah. Bir demet hadis inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Günlerin en faziletlisi Cuma günüdür. Bu sebeple o gün bana çokça salatü selam getiriniz. Zira sizin salatü selamlarınız bana sunulur. Evet. Günlerin en faziletlisi Cuma günüdür. Bu sebeple o gün bana çokça salatü selam getiriniz. Zira sizin salatü selamlarınız bana sunulur. Evet. Özellikle Cuma günleri çok salat getirmemiz lazım. Her zaman getirelim ama özellikle Cuma günleri. Başka bir sorayım inşallah. Yapılan işler niyetlere göre değerlendirilir. Herkes yaptığı işin karşılığını niyetine göre alır. Yapılan işler niyetlere göre değerlendirilir. Herkes yaptığı işin karşılığını niyetine göre alır. Evet, niyet, niyet, niyet çok önemli. Bir iş yapıyoruz ama niye yapıyoruz? Neden yapıyoruz? Bir işi neden yaptığımız çok çok önemli yani. Allah için mi yapıyoruz? Başka bir şey mi? Riya mı? Gösteriş mi? Yani Allah niyetlerimizi sağlam etsin inşallah. Yaptığımız her işi Allah'ın rızasını kazanmak için yapanlardan eylesin inşallah. Amin. Amin, amin. Yaptığımız her işi sadece Allah'ın rızasını kazanmak için yapanlardan eylesin. Amin. Amin. Niyet, niyet, niyet. Niyet bir şeyin mihenk taşı yani. Mihenk taşı niyet. Her şey niyete göre şekilleniyor, değerleniyor veya değersizleniyor. Niyetimiz sağlamsa inşallah niyet hayır, akibet hayır inşallah. Niyet hayır, akibet hayır. Allah niyetlerimizi sağlam yapsın, çok sağlam yapsın inşallah. Amin. Niyet çok önemli. Evet. Bir kimsenin, başka bir inşallah, bir kimsenin camide cemaatle kıldığı namaz, iş yerinde ve evinde kıldığı namazdan 27 küsür derece daha fazladır. Bir kimsenin camide cemaatle kıldığı namaz, iş yerinde ve evinde kıldığı namazdan 27 küsür derece daha fazla sevaptır. Evet, 27 küsür derece. Evet. 20 diyen de var, 27 derece yani. Çok önemli. 27 derece. Başka bir hadis inşallah. Bir iyiliğe öncülük eden kimseye o iyiliği yapan ecir gibi sevap vardır. Bir iyiliğe, bir hayra vesile olan kimseye o iyiliği yapmış sevap vardır. İyiliğe öncülük eden, vesile olan kimseye sanki o iyiliği yapmış gibi ecir sevap yazılır amel defterlerine Allah'ın izniyle. Yani bir işin dört kuplu kazan, sen de tut, sen de kazan. Bir iyiliğe vesile olmak, yani binde bir de olsa, milyonda bir de olsa, trilyonda bir de olsa, zerre kadar da olsa bir iyiliğe vesile olabiliyorsak ne mutlu bize. Ondan bize de mesela bir cami yapılıyor, bir tuğla parası veriyorsun, 1 lira, 2 lira neyse gücün yettiği kadar. O sana ebediyen amel defterine yazılıyor yani. Cami, külliye, Kur'an-ı Kerim, Kur'an kursları, çeşme, aklına ne geliyorsa her türlü hayır sanat. Bir liram, bir tuğlan bile olsa, bir kuruşun bile olsa o sana ebediyen bir sevap kapısı, kazanç oluyor Allah'ın izniyle. Allah cümlemizi böyle yerlere bir liramız da olsa nasip etsin inşallah. Amin. Gücümüzün yettiği kadar. Zaten gücümüzün yettiği şeylerden mesulüz. Yetmediklerinden değil yani. Gücümüzün yettiği şeylerden mesulüz. Gücümüzün yettiği şeylerden mesul değiliz. Gücümüz ne yetiyorsa ondan mesulüz yani. Aklımız ne yarıyorsa, gücümüz ne ondan mesulüz. Allah da gücümüzü, kuvvetimizi her zaman hayır hasen işlerinde kullanmayı nasip etsin. Amin. Allah'ın rızasını kazanmak için çok çalışan kullarından eylesin. En başta namazlarımızı kılmayı nasip etsin. Hakkını verir inşallah. Evet, başka bir hadise geçeyim inşallah. Namaz nurdur. Sadaka bürhandır. Sabır ziyadır. Kur'an ise senin lehinde ya da aleyhinde delildir. Namaz nurdur. Sadaka bürhandır. Sabır ziyadır. Kur'an ise senin lehinde ya da aleyhinde delildir. Evet. Evet. Başka bir hadise geçelim inşallah. Müslüman dilinden ve elinden Müslümanların zarar görmediği kimsedir. Müslüman dilinden ve elinden Müslümanların zarar görmediği kimsedir. Evet, dilinden ve elinden. Zararı olmayan, tam aksine faydası olan kullarına eylesin inşallah cümlemize. Başka bir hadis inşallah. Müslüman kardeşinin ihtiyacını gideren kimsenin Allah da ihtiyacını giderir. Kim Müslüman kardeşinin ayıp ve kusurlarını örterse Allah Teala da o kimsenin ayıp ve kusurunu örter. Müslüman kardeşinin ihtiyacını gideren kimsenin Allah da ihtiyacını giderir. Kim Müslüman kardeşinin ayıp ve kusurlarını örterse Allah Teala da o kimsenin ayıp ve kusurlarını örter. Evet. Başka bir hadise geçiyorum inşallah. Nerede ve nasıl olursan ol Allah'tan kork. Kötülük işlersen hemen arkasından iyilik yap ki o kötülüğü silip süpürsün. İnsanlarla güzel geçin. Nerede ve nasıl olursan ol Allah'tan kork. Kötülük işlersen, yani bir günah işlersen hemen arkasından bir de sevap işle ki o iyilik yap ki o kötülüğü, o günahı silip süpürsün. İnsanlarla da güzel geçin. Evet, yani farkında olmayarak bir kötülük, bir hata yapıyoruz istemeyerek veya isteyerek şeytana uyarsak arkasından hemen iyilik yapalım inşallah. Hayırlısı yaparsak o şeyleri, kötülükleri silip süpürüyor yani. En azından bir namazımızı kılarsak, dua edersek, pişman olursak Allah'ın izniyle çok çok iyi olur. Sadaka verirsek, çok çok iyi olur. Sadakayı cariye. Başka bir hadise geçeyim inşallah. Kendisini ilgilendirmeyen şeyi terk etmesi kişinin iyi Müslüman oluşundandır. Kendisini direkt ilgilendirmeyen bir şeyi terk etmesi kişinin iyi Müslüman oluşundandır. Kendisini ilgilendirmeyen. Evet.
Evet. Başka bir hadise geçelim inşallah. İnsanların en hayırlısı ömrü uzun, ameli güzel olandır. İnsanların en hayırlısı ömrü uzun, ameli güzel olandır. Evet, Allah cümlemizin ömrünü uzun etsin. Hayırlara vesile etsin. Amellerimizi de inşallah çok çok güzel eylesin. Amin, amin, amin. Amel, salih amel. Salih amel en başta namaz yani. En başta namazımızı kılmalıyız. Namazımızı güzel bir abdest alıp 5 vakit namazımızı elimize geldiği kadar camide cemaatle kılamazsak evde kılmamız gerekir. Her yerde kılabiliriz yani. Dağın başında. Yeter ki namazı kılalım yani. Camide cemaatle kılsak çok daha iyi, 27 kere derece daha sevap olur. Camide cemaate yetişemezsek bak, evde kılalım. Nerede olursak orada kılalım. Dağda, tepede, çayırda, her zaman namaz kılınır yani. Hakkını vererek, huşu içinde, Allah'ı düşünerekten, Allah'ın nimetlerini, eserlerini, sanatını düşünerekten, hakkını vererek dört dörtlük kılınan bir namaz gerçekten insanı her türlü fuhşiyattan koruyor, kötü koruyor. Anlatılması çok büyük, güzel, manevi, ruhani zevkler, latife, ruhani coşkular, zevkler insana geliyor gerçekten de. Eğer hakkını vererek Kur'an okursak, iyilik yaparsak, namazımızı kılarsak Allah'ın izniyle, yani insan tarif edilemez derecede çok güzel mutluluklar, mutlu oluyor yani. Mutluluğun zirvesine çıkıyor. Şefkatin, merhametin, bilginin, güzel şeylerin, güzel duyguların zirvesine çıkıyor yani. Bunu yaşayanlar şahittir yani. Allah hepimizi bu zirvelere çıkanlardan eylesin yani. Amin. Sadece Allah için kılınan namaz o kadar önemli ki Allah için hiçbir riya karışmadan abdest alıyorsun. Caminin bir köşesinde kimse seni tanımıyorsun, kimseyi tanımıyorsun. Kendini Allah'a vererek Kur'an okuyorsun, namaz, dua ediyorsun. İşte o namaz insanı gerçekten de manevi Allah rızasına erdirir. Allah'ın izniyle cennete götürür yani inşallah. Evet, Rabbim herkesi böyle huşu içinde kendisini Allah'a veren, abdest alan, namaz kılan, Kur'an okuyan, dua eden, herkesin iyiliğini isteyen, tüm dünyanın iyiliğini isteyen, Müslüman, herkesin iyi olmasını, Müslüman olmasını isteyen, cennete gitmesini isteyen, hem bu dünyayı kazanmasını hem de öbür dünyada cennete Allah rızası kazanmasını isteyen kullardan eylesin yani. İnşallah biz de öyle oluruz yani. Amin amin. Evet. Hakkını vererek kılınan bir namaz, ibadet namazlar insanı gerçekten de manevi Şeylere yükseltiyor yani. Tarif edilemez. Çok güzel ruhani duygular oluşuyor insanlara. Evet. İnsanların en hayırlısı ömrü uzun, ameli güzel olandır. İnsanların en hayırlısı ömrü uzun, ameli güzel olandır. Evet, başka bahse geçelim inşallah. Güzel söz sadakadır. Güzel söz sadakadır. Evet. Başka bahse geçelim inşallah. Sabah veya akşam camiye giden kimseye her gidişi için Allah Teala cennette bir ikram hazırlatır. Sabah veya akşam camiye giden kimseye her gidişi için Allah Teala Hazretleri cennette bir ikram hazırlatır. Evet. Cami, cemaat çok önemli yani. Başka bir hadis. Büyük günahlardan kaçınılması halinde 5 vakit namaz, 2 cuma ve 2 Ramazan aralarında işlenecek küçük günahlar kefarettir. Büyük günahlardan kaçınılması halinde 5 vakit namaz, 2 cuma ve 2 Ramazan aralarında işlenecek küçük günahlara kefarettir. Evet. Başka bir hadis okuyayım inşallah. Allah Teala yemek yedikten veya bir şey içtikten sonra kendisine hamd eden kuldan razı olur. Allah Teala Hazretleri yemek yedikten veya bir şey içtikten sonra kendisine hamd eden, şükreden kulundan razı olur. Evet. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Başka bir hadis, rızkının çoğalmasını, ömrünün uzamasını isteyen kimse akrabasını kollayıp gözetsin. Evet. Rızkının çoğalmasını, ömrünün uzamasını isteyen kimse akrabalarını kollayıp gözetsin. Akraba ziyaretleri, akrabalara en başta ana babadan başlayarak bütün konu komşu akrabaları kollayıp gözetmemiz, onlara yardım etmemiz, onlarla iyi geçinmemiz lazım ki bu çok çok önemlidir. Hem rızkımız bollaşıyor, ömrümüz bollaşıyor, ömrümüz uzuyor, Allah'ın bereketleniyor, hareketleniyor. Sağlığımız, sıhhatimiz yerine geliyor. Yani bu çok çok önemli yani gerçekten de Allah bunun da hakkını vermeyi cümlemize nasip etsin inşallah. Yani akraba ziyaretleri, akrabalarla iyi geçinmek, küs olmamak o kadar önemli ki yani. Allah bizi de öyle kullarına eylesin yani. Amin, amin, amin. Evet. Şimdi buraya da yeter. Videonun hadi görüşürüz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Buraya kadar yeter. Ya Allah Bismillah. Video biraz uzadı yani. Ya Allah Bismillah. Haydi bakalım. Bismillah. Bismillah.